Merhaba sevgili takipçilerimiz. Sade ve Nefis kanalımıza hoş geldiniz. Bugün mutfağımızda hem pratik hem de oldukça lezzetli bir yemek hazırlıyoruz. Ev yapımı tavuk sote tarifi. Tavuk sote, özellikle çalışanlar için hayat kurtaran bir yemektir. Hızlı hazırlanması, doyuruculuğu ve her damak zevkine uygun olmasıyla sofraların vazgeçilmezi olmuştur. Dilerseniz hiç vakit kaybetmeden önce malzemelerimize göz atalım. Kullanacağımız malzemeler: 500 gram kuşbaşı doğranmış tavuk göğsü, 2 yemek kaşığı sıvı yağ, 1 adet orta boy kuru soğan, 2 adet yeşil sivri biber, 1 adet kırmızı kapya biber, 2 adet orta boy domates, 1 yemek kaşığı domates salçası, 1 çay kaşığı tuz, yarım çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı kekik, arzuya göre pul biber veya acı sos. Dilerseniz üzerine serpmek için taze maydanoz. İlk olarak tavamıza sıvı yağ alıyoruz. Yağ biraz ısındıktan sonra, kuşbaşı doğradığımız tavuk göğüslerini ekliyoruz. Tavukları yüksek ateşte kavurmak oldukça önemli. Bu işlem, etin suyunu içinde tutarak daha yumuşak olmasını sağlar. Yaklaşık 5 ila 6 dakika tavuklar suyunu bırakıp çekene kadar kavurmaya devam ediyoruz. Bu arada soğanı piyazlık ya da ince yemeklik doğrayabilirsiniz. Ben yemeklerde soğanın tadını daha fazla almak istediğim için biraz iri doğramayı tercih ediyorum. Soğanları tavukların üzerine ekliyoruz ve biraz yumuşayana kadar kavuruyoruz. Ardından doğradığımız yeşil biberleri ve kırmızı kapya biberi tavamıza alıyoruz. Renkli biberler hem görüntü hem de tat açısından yemeğe büyük fark katıyor. Biberler biraz yumuşadığında 1 yemek kaşığı salçayı ekliyoruz. Salçayı sebzelerle birlikte iyice kavurarak kokusunu almasını sağlıyoruz. Şimdi domatesleri eklemenin zamanı. Domatesleri rendeleyerek kullanırsanız sosu daha akışkan olur. Domatesler suyunu bıraktıktan sonra baharatları ilave ediyoruz. Tuz, karabiber, kekik ve arzuya göre biraz pul biber. Bütün malzemeler birleştiğinde ortaya şahane kokular yayılmaya başlıyor. Tavanın kapağını kapatıp kısık ateşte yaklaşık 10 dakika kadar pişmeye bırakıyoruz. Tavuklar yumuşacık oluyor ve bütün lezzet birbirine karışıyor. Tavuk sote sıcak olarak servis edilir. Yanına pirinç pilavı, bulgur pilavı veya makarna çok yakışır. Üzerine biraz taze kıyılmış maydanoz serperseniz, hem görsel olarak hem de lezzet olarak fark yaratır. Yanına cacık ya da yoğurt da servis ederek nefis bir akşam yemeği menüsü oluşturabilirsiniz. Umarım bu tarif hoşunuza gitmiştir. Siz de tarifi denediğinizde yorumlara yazmayı unutmayın. Beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve Sade ve Nefis kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Her gün yeni tariflerle burada olmaya devam edeceğiz. Şimdilik hoşça kalın, afiyetle kalın.